3 gün devesine binip gidiyor adam. Gidiyor tarlaya. Peygamberden bir söz duyan birisi var mı? Hadisleri nerede ne konuşmuşsa, kim almışsa bunlar birer birer bir kelime, bir hadis almak için yahut iki hadis neyse ta adam 3 günlük yola gidiyor. Gidiyor nerede falan yerde ne yapıyor? İşte tarlada tarla sürüyor. Gitmiş oraya, bakmış atını çağırıyor. Adam atını çağırıyor. At herhalde otlasın biraz, gitsin, hava alsın değil mi? Şimdi atı gel diyor. Nasıl çağırıyorsa Arapça. Bakmış ya at tabi yem torbayı sallıyor böyle. Yeme gel diyor. Gitmiş. Bakmış ki torba boş. Yani yem boş torbaya çağırıyor. Demiş ya ben 3 gün geldim. 3 günde geldim buraya demiş, senden hadis alacağım demiş. Var demiş peygamber hadisi ya demiş, sen yalancısın, senden almam diyor. Diyor ne yalancısı diyor, atı diyor boş torbaya çağırıyorsun. Aldatıyorsun diyor. Senden hadis almam demiş. Yani sende yalan var. Bunda yem olsaydı da çağırsaydın eyvallah. At gelecek ki yem yok. Aldattın atı. Sende yalan var demiş, aldatma var demiş, almam senden, almam hadisini. Adam dedi hayır demiş. Bakınız ne kadar ince ve ne hassas. Şimdi İsmet Hoca 3 günlük yol yürümüyor, geliyor buraya alayım diyor. Şimdi sağ olsun. İnşallah melamete zikrullah ile temel atıyoruz. Allah, Allah, Allah. Temel. Temel zikrullah ile fenafillah temelleri atıyoruz. Nispet fiilden, nispet sıfattan, nispet vücuttan geçebilme.
Melamette bu üçü sağlam oldu mu temel sağlam. Üzerine sağlam bina kurulur. Bu dersleri gören insan, böyle basit ders değil bunlar. Burada bunlarından geçen adam sırattan geçiyor, kabir hesabından geçiyor, mizandan, tartılmadan, bütün şeylerden ehlullah makamına geliyor, Allah dostu. Bu üç dersi çok dikkatli, çok dikkat etmek gereken dersler bunlar. Size böyle basit gelmesin burada verilen bu ders. Burada aynı bu telkinle evliyalar yetişmiş. Veliler, nebiler, peygamberler hep böyle yetiştirilmişler. Onun için buraya geldiğiniz zaman muhakkak hepinizin cebinde gelirken bir not defteri olacak. Önemli şeyler, bak bu yazıyor durmadan. Önemli şeyleri hemen kaydedeceksiniz. Onun için melamet, melamidir evliya dahi nice enbiya. Melamet ahlakını düzeltir. Kişiyi Allah'a sevdirir. Melamet çevrenin itimadını, sevgisini kazandırır. Güvenini kazandırır. Dilin en tatlısı onlarda. Sevginin en güzeli onlarda, melamilerde. Melamidir evliya dahi nice enbiya, cihari basefa. Kendine gel hey kendine. Onun için siz şimdi biraz bu işe, biraz da gevşediği zaman işte gittik geldik biz onu biliyoruz kiblerinden gitmeyin. Bu öyle bir lezzet gittikçe kendine çeker. Tadına, lezzetini aldıkça alır, aldıkça alır. Hayretlere ulaşır insan. Ne diyor? Mürşidi kamil olanın, kamil insan olanın sözleri Kur'an olur. Yani insan bu zevke, bu şuura erdiği zaman tadına, lezzetine doyum olmaz. Onun için ben gençlerde biraz daha atak, biraz daha cesur. Mesela Hüseyin küçükken ilahiler okurdu bize. Şimdi diyemiyorum ona Hüseyin gel bir ilahi oku. Biliyorum ki böyle parmağın ucundan tut olmaz. Candan gönülden böyle dört elli sarılacaksın. Yusuf öyle. Üniversitede okuyorsunuz, okuyorsunuz ama bu size hem o ilmi kıymetini bildirecek, hem hayatın kıymetini bildirecek, hem sizi size bildirecek. Ledün ilmi hikmet ilmidir, mana ilmidir. Evet.
Geçmeyecek anlar sırat, vermeyecek anlar hesap. Mürşide verdiler hesap. Mürşidi kamil sırattan, mizandan geçirmeye yetkisi vardır. Ol dost ile vuslet ettirmeye yetkisi vardır. Diyoruz ki biraz evvel bakın kimse kıpırdamadı. Doktor gözünden katırı alırsa perdeyi, duvarı görürsün. Mürşidi kamil perdeyi alırsa Hakk'ın cemalini görürsün. Ya dilindeki bağları çözerse Allah kelamı konuşursun. Muhabbetullah dinlersin. Yani bu dava o kadar ince, o kadar hassas bir davadır ki bütün aşıklar, sadıklar, arifler bu yolda böyle devam ettiler. Allah hep elimizden tutsun inşallah. Bize sevgi versin, bol muhabbet versin. İnsan, insanoğlu bir harpla karşı karşıyadır. Nefis onu muhakkak nefsi emmare kötü şeyleri emreder. Bir ipin ucunu kaçırdın mı nefs emmare seni kapar böyle. Kurt koyunu kapar gibi nefs emmare kapar. Bakarsın o zaman göz nefsin esiri, dil nefsin esiri, el öyle, bataktan batağa kendini kurtaramazsın. Öyleyse şimdiden yakanı nefsin elinden kurtarmaya çalışacaksın. Şimdiden Allah hiç böyle leke yapmadan tertemiz bir hayat. Sonra gitmişsin 40 yaşına, birkaç tane bardak devirmişsin, olaylar yapmışsın, hadiseler. Ya hadi zaten yaşımız belli bir yaşa geldim. Ondan sonra dönsen de biraz zor oluyor. Zor oluyor. Onun için gençlerin tevbesi Allah'ın yanında çok makbuldür. Hazreti Ali velilikte liderdir, önderdir. Hiç puta tapmamıştır. Peygamber Efendimiz onu yengesinden istemiş, o da ona hediye etmiş Hazreti Ali. Puta tapmamıştır. Ben de size seviyor, istiyorum ki böyle hiç puta tapmadan nefis putlarına, onların yaptığı puthanedeki putlar o kadar önemli değil. En kötü put nefsin putudur. Yani nefis putları insan içinde gurur, kibir, inat putları böyle Allah. Onları kırmak çok kolay da şu insan vücudundaki putlaşmayı kırabilme. Ben istiyorum ki siz Tatlı pınar suları gibi olasınız böyle. İçen hayat bulsun. Yalansız, haramsız bir hayat yaşayasınız. Allah'ı çok zikredesiniz, tefekkür edesiniz. Kalemler alasınız, yazılar yazasınız. Allah'la mülakata girip sohbet edebilesiniz. Sevdiğinizi Allah'a diyesiniz, sevildiğinizi fark edesiniz. İnşallah Allah bu yolda elinizden tutsun. Allah çok iyilik versin. Böyle bir insan yetiştirme ne mutlu. Bir yerde bir ağaç dikiyorsun, meyve veriyor, millet yiyor, oh be. Bir su getiriyorsun, akıtıyorsun, millet içiyor, hay Allah razı olsun. Ya bir insan yetiştiriyorsun, o da insanlara ışık tutuyor. İstiyorum ki öyle bir insan olasınız ki konuşan Kur'an. Öyle bir insan olasınız ki Allah ve Resulü gönlünüzde miraç etsin, vuslat etsin. Öyle bir insan olasınız ki adımlarını göre göre atan, hoşgörülü, tatlı dilli, iyilikte, tevazuda yarışan. Öyle bir insan olasınız ki düşeni kaldıran. Bu dünyanın yevmi yok yani. Baktığın zaman hani arabalara biniyorlar, kadın, erkek sarhoş, herkes sarhoş. Herkes hayat sarhoş olmuş. İşte bu dönen çark ahlakı alıyor, insanlığı alıyor, silip süpürüyor. Anne baba saygısı kalmıyor, sevgi kalmıyor, muhabbet kalmıyor. Biz istiyoruz ki bu büyük tehlikenin ağzına gençlerimizi düşürmeden Allah ve Resulüne kazandıralım. En tatlı dili konuşsunlar, sevginin insanı olsunlar. İstiyoruz ki siz iyiliklerin insanı olasınız. Allah yardımcınız olsun inşallah. Ya. Sonra eyvah, çeşmeye gidiyorsun, açıyorsun çeşmeyi, su var, dolduruyorsun ibriği. Bir gün gittin, ne çeşme kalmış ne de su. Eyvah, eyvah ya. Onun için bu günün kadri kıymetini bilerek tevhide dört elle sarılalım. Biz insanı yetiştirdiğimiz zaman, bir insan yetişti mi Allah onun diyeti olur. Ben sevdiğim kulumun diyeti olurum. Ya İnsan bunun hazzini, zevkini, aşkını, muhabbetini kendi vücudunda hisseder, duyar. Gözü Allah'ın nuruyla cemale bakar. Dili Allah'la sohbete, muhabbete girer. Vücudunda bakar ki haktan gayrı bir şey yok. Bu zevke ermek ne büyük mutluluk, ne büyük aşk, ne büyük zevk. Öyleyse bunu yarınlara bırakmak çok geç kalır. Yani daima bir an evvel şöyle nefisten kaynaklaşacak olan engellere dur diyebilme. Dünya bir engel, bas tepesine geç. Ukba bir engel, bas tepesine geç. Ahiret mi, cennet mi, bas geç. Bana seni gerek seni, sevgili bekliyor. Cihanın sahibi bekliyor. Yok ben çiftliğini seviyorum sevgilinin. Aa, sevgiliyi sev ki çiftliğine giresin. Sevgiliyi sevmezsen çiftliğe de giremezsin. Yani cennet zevki pek hoştur, surette kalan boştur. Sirete yol bulmadım, dağlar dolaşıp kaldım. Bak Allah ne kadar güzel insanı kendisiyle süslemiş. Güzel yaratmış. Yaratmış da kendi girmiş içinde oturmuş. Başkası oturmuyor. Göz görmez, gözden gören haktır. Dilden söyleyen de haktır. Vücudu istila etmiş kendi gücünü, kuvvetini oradan tecelli ettirmekte. Hem bu güzel ruhu taşıyalım, ruh bizi taşısın. Tanışmadan, sevişmeden bıraksın bizi de gitsin. Maazallah. İnşallah. Size verecek çok şeylerimiz var ama mesela bir soru sorarım. Derim ki Peygamber diyor ki beni gören hakkı gördü. Men re'âne fekad ra'al hak. Allah neredeydi ki Cebrail gitmiş oradan? Postacısı varmış. Gitmiş Cebrail almış ayet getirmiş. İndi Kur'an ayet ayet beyinat. Zahir oldu türlü. İşte mucizat. Gitmiş peygambere, nereden getirdi? Allah'tan. Ne getirdi? Ayet getirdi. Ben olsam sorarım peygambere. Ya Resulallah, beni gören hakkı gördü siz dediniz. Men re'âne fekad re'el hak. Bu postacı kim idi? Allah bir yerde sen bir yerde ayrı mıydın? Düşündün mü? Ve nahnu akrab ileyhi min hablil verid. Ve nahnu biz akrabı yakınız. Şah damarından daha yakınız diyor Cenab-ı Hak. Nereye gitti Cebrail? Nereden aldı geldi ayet?
Beklemeyelim ki bu dünya yıkılsın. Ondan sonra gidelim Allah mezarda kalalım 10 bin 20 bin sene sonra gidelim Allah'ı arayalım. Allah bizi bir nefes kendinden ayırmasın. Ya size vereceğim ayet makamları var, hadis makamları var. Vereceğim çok dersler var da o ortam yok yani. Talip malını müşterisine satacaksın böyle talibine. İstiyorum bu tarlayı temizleyesiniz. Aşk, sevgi, muhabbet tohumları ekeceğiz. Böyle sürülsün bu bahçeniz. Aşkla, zevkle sürülsün. Allah Allah Allah. Biraz bu dünya meşgalesinden elinizi çekin çocuklar. İlme verin. İlme eyvallah dersiniz. Hayat istikbal. Ama bu dünya bir kere elini verirsin, kolunu kurtaramazsın. Kapar böyle. Gittiğiniz yerde ahlak namına bir şey yok. Cemiyette ortada insanlık namına bir şey yok. Herkes nefsi için yaşıyor. Yesin, içsin, nefsi arzularını tatmin etsin diye yaşıyor. Bir rezalet içerisinde. Dönen çark ahlakı siliyor, insanlığı siliyor, anne baba sevgisini, din sevgisini hepsini alıp gidiyor. Öyleyse biz düşünen, tefekkür eden, hakkı batili seçen, helalı haramı fark eden, adımını göre göre atan, her haliyle örnek insan olacağız. Cemiyet girdiğin zaman bir cemiyete, bir topluma şu genci görüyor musun? Maşallah, maşallah. İşte bu genç yalan söylemez. Arkandan bunu dedirteceğim. Bu genç haram yemez. Bu genç olduğu gibi görünür, göründüğü gibi olur. Bu genç, Allah yahu, buna güven güvenebildiğin kadar itimat et, güven. Her haliyle örnek insan. Biz istiyoruz ki şu insanı yabancı, nefsin kötü emellerinden vurmadan, kırmadan, çalmadan, çırpmadan, kötülüklerin bütün etkisinden kurtarıp Allah ve Resulüne kazandıralım. Onun için bu yolda biz böyle direnirken sizi Allah ve Resulüne kazanır. Bak, bunlar benim hep can ciğer, hepsi evlatlarım şimdi. Veremiyorsun böyle, illa ki böyle vermek istiyorsun. Çok kıymetli şey ama Kıymetini idrak etmedikten sonra ben insan malını satmak istemez mi? Ben istiyorum malımı satayım. Hem de nesine? Parasına değil, can pahasına. Öyle, öyle ucuza satamam. Can pahasına. Ancak hasedi alacağım, inadı alacağım, öfkeyi alacağım, benlikleri alacağım. Nefsani olan bütün kötülükleri bazen böyle canını sıkılıyor, böyle daralıyorsun, ne yapacağını infilak edercesine. Nereden geliyor bu sıkıntı sana? Şu insan bir kere nefsin esaretinden kurtulabilse, nefsani olan kötülüklerin esaretinden, şeytanın etkisinden kurtulsa, oh elhamdülillah. İnşallah zikrullah ile çok çok dikkat kelimesi bana az geliyor. Allah dervişanımıza çok aşk versin. Bol sevgi versin size. Hepimize. İsmet Hoca bazen bak 15 gündür yalnız yaşıyor burada evinde. Sohbet, muhabbet, kim gitti de dedi ki gel ver bize. Senelerden beriye bizi bırakmıyor. Geldi bunu buraya taktı, bunlara bir şeyler söyle dedi. Öyle ya. O demek yani taktı. İlla bir şey alsın. Ben de istiyorum ki cemiyetin yüzünün akı bulundu. Sen kimsin oğlum? Ben melamiyim. Ya nefsini levmeden, benliğinden geçip hak benliğine ulaşan, iyilikte yarışan, mütevazi, alçak gönüllü. Ya İnşallah melamidir. Evliya dahi nice enbiya. Diğer tarikatlar arıyorlar. Kimisi mezarlıktan Allah aramaya gidecek. Kimisi cennet sevdasına düşmüş. Kimisi cehennem korkusu. Bizim öyle bir derdimiz, sıkıntımız hiç yok. Biz Allah'la baş başayız, can canayız, iç içeyiz. Yeter ki onunla bir tanışalım, sevişip kaynaşalım. Allah bizi kendinden ayırmasın. İlham versin, feyiz versin, aşk versin. Allah çok çok iyilikler versin. Ne diyelim? Siz de sohbetteydiniz ama şimdi tekrar işi büyütmeyelim.
Biz belirli bir yaşa geldik. İstiyoruz ki bildiklerimizi mezar çukuruna taşımayalım. Taliplerine verelim de talipler değil mi? Mal alıcısına verilir. Taliplerine verelim de hiç olmasın. Bir işe yaramış olsun, bir iyilik olsun. Efendimizin ruhu için El Fatiha.